Burada benden yükseğe çıkabilir misin? Çıkamaz.
Burada.
Çık da göreyim.
Çıkarım.
Çık. <laughs> İttiriyorum hadi.
Şakşuka şakşuka şaka şuka şakşuka.
Ecirden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Betacraft'ta Skywars çekiyoruz. 17 dakika boyunca Craft Rise'da uğraştık. Hassiktir, insan mod geldi.
Sesin gitti.
Sesim mi gitti?
Evet şu an geldi.
Heh. Arkadaşlar yanımızda bir arkadaşımız var. Arkiş, onun Skywars'ta Mouse'u GG'ydi.
Arkiş.
O yüzden mecbur buraya geldik.
Buraya geçti.
Beta'ya geldik.
Beta'ya laf etme lan. Çaktırma yalnız. İlk defa oynuyorum. Bakalım.
Burayı da kesmeyeceğim.
Bekle ayarla. Kontroller. Hassasiyet %100.
Şimdi
Craft Rise tarafından banlıyorum şu an. Hassas. Alsana oğlum şunu %100'e. Ha, tamam oldu.
neredesin?
Oğlum, sürekli Roblox oynuyor alışmış bir şey ya.
Abi sen yanına gördüm seni.
Şu an nerede miyim?
Oh, siktir, adam geldi. Değil mi?
Gelmem.
Adam noob kanka.
İyi aferin.
Bakayım bakayım bakayım, noob musun sen? Noob. Adam Ender Pearl'le yanıma geldi ve öldü. Sen yan adamdasın. Bu arada ikimiz birbirimize savaşacağız ha. Savaşacağız <laughs> diyorum, yanıma ışınlanıyor. Başka adaya geç.
Oğlum bu ne lan?
Lan.
Bu sen miydin?
Evet.
Gerizekalı. Gerizekalı.
İzliyorum seni.
Lan düşüyor. Lan. <coughs>
Hala hayattasın. <laughs> Tebrikler Tolga.
Nazar değdi. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir sonraki partla karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Dur lan bu ikinci part değil mi?
Yo. İlk part.
Bekle az önceki parttan oldu.
Değil. Belki atabilirim, emin değilim. Takım olmak yasak bu arada. Savaşacağız bu arkadaşla. Çaktırmayın, döveceğiz.
Evet moderatör de var. Moderatör de var. Mecbur savaşacağız.
Mecbur diyor ya. Geçen partta benimle takım olmaya ışınlandı yanıma. Sonra dedim takım olmak yasak, bir baktım beni öldürdü. İnsan bir benim adamdan gider.
<laughs> Hay bekle. Ben seni öldürmek için geldim zaten oraya.
Ha, o zaman sıkıntı yok. Blok katacak yer kalmadı. Yemek.
Oha! Ya
Öldün mü?
evet.
Kim tarafından?
Poyraz Yal. Bu ne lan?
Hile miydi? Hile.
Yok.
Ha senin
Bilmiyorum yani bir koydu uçtum.
O zaman o senin.
<laughs> Bilmiyorum bir koydu uçtum.
Senin mutluluğun tamam.
Yok Ender Pearl'ü adamın suratına attım. <laughs> Anlamı direkt geçirdi aşağı düştüm.
Ama envanterim bir sürü boş itemle dolmaya başladı.
Botun yok lan.
Biliyorum çıkmadı daha.
Arkandan biri geliyor.
Gelsin. Hani?
<laughs> Arkana bak, arkana adam var. Viskili Tantuni. Bu nasıl bir yaptı? Direkt. Direkt yerine aga. Geçmiş olsun. Hadi goodbye.
Ne yedim?
Goodbye goodbye.
Sen ciddi misin? Oradan tırmanamadım. Tamam bir dahaki parta geçelim.
Geç geç.
Kanka çok tuhaf bir tip seçtim. Beni görsen tanımazsın ne derece.
Ulan burada testür pack işlemiyor mu lan? Benim testür pack'im var.
Olabilir.
Testür pack'im ama. Tekstür pack değil, testür pack.
Sen tekstür pek misin? Tekstür pekim diyorsun.
Testür pack. Testür pack, testür pack.
Anladın mı? Anladığında anlamamayı dileyeceksin kanka.
Testür pack. Şu an o. Çünkü boş yap.
Bence iyi ki ne.
Şuradaki sen misin lan?
Şurayı göremiyorum ki.
Yok, Poyraz yanmış. Şuradan biz iki kişi kapışıyor.
Aynen onları ben de gördüm. O siktir kardeş. Kendimi öldürdüm. Sen miydin o?
Nasıl? Evet, salak.
Ben başkasıdır diye savaşmadım.
Niye lan?
Pigmenimi de
Bana ne?
O pigmen benim de. Poyraz ya da sal. Toto sana ne düş?
Poyraz vs ben kimi alır?
Sana vurdum. Gördün mü?
Keşke. Ya bir git. Ben de yedim.
Adam yeri niye böyle kazıyor?
Bilmem.
Yalnız ki sana sayılmadı.
Sayıldı.
Sayılmadı.
Yok lan sayılmamış.
Kral. Viskili tantuni seni de.
Bana deme.
Evet arkadaşlar bir dahaki partta beraberiz. Part aralarında biz kopuyoruz.
Vallahi iki vuruşta gittim düştüm.
Yan adamdasın.
Hazırlan. 20 saniye sonra duvarlar açılacak.
Hadi be. Çok az bir süre ya.
<laughs> Olamaz. Nasıl olur böyle şey?
Ben de onu diyorum. Kim açar duvar?
Koruma 3 don çıktı. Kimmiş?
İyi ki ne de söyledin lan.
Koruma 1 demir. Bir şey diyeceğim. Koruma 1 demir pantolon mu? Koruma 2 zincir pantolon mu?
Sence?
Söyleyemedim. Demir bence.
Bence de.
Birinci de ama bence de değil. Birinci de. Ona lan buraya kim? Şerefsiz.
O neydi kız?
<laughs>
<laughs>
Ya.
Kim sayıldı?
Ya.
<laughs> Adamda güzel bir şey var mıydı?
<coughs> Hayır. Her şeyi sömürdüm.
<laughs> Kardeşim yavaş at.
<laughs> Arkana geldi, arkana. Adam ortaya sömürdü bile. Öldün sen, geçmiş olsun.
İki kişi mi kaldı?
Ruhuna el Fatiha.
Kolay gelsin baba.
Ruhuna el Fatiha. Dur lan. Dua okumak zorunda kaldım.
Adama alttan alttan vuruyor. Siktir ya var.
Amin. Tamam. Gebereceğim.
Niye lav katar ki bir insan?
<laughs> Dur lan, ben sıkıştım burada. Geçiyoruz.
Öleceğim bence.
Ben de yanıyorum.
Yanarak öldüm.
Geçen oyuna.
Evet arkadaşlar, bu defa da <laughs> katana
Katana top 3.
tipine girdim.
Cildiniz değiştirildi.
İkimiz de aynıyız işte, şimdi yandık.
<laughs> Millet bize target atıyor falan. Bir dahaki bu
Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olup o zili de açarsanız seviniriz hani. Bol bol.
31 çekmeyin arkadaşlar. Abone olun bol bol.
Bu çocuk beni sevmiyor.
Çöp. Kim yok? Anam var. Lan. Küçük.
Bu kim? Kendi pigmenimden korktum.
Ben. <laughs> Lan ben kendime domuz.
Gördüm seni Pikachu. Ne yapıyorsun lan orada? Dur sana ok atayım.
Korkuyorum lan.
<laughs> Tolga dur. Bak, bak sana geldi mi o?
Evet. Şerefsiz. Dur. Bir dakika kapı
<laughs> Kapı çalıyor diyor. Bu arada arkadaşlar arkadan gelen matkap sesi için özür dilerim.
Geldim.
Hoş geldin.
Evet. Ben hala yaşıyorum yalnız.
<laughs> Evet. O ne lan?
Oha! O neydi?
Ben ne güzel sana pusu atmıştım ama.
Uç.
Geliyordum ben sana.
<laughs> Bir arkamdan okluyor. Buranın üstünde bir şey yok mu ya?
Yok. Adam var aşağıda.
Bana ne?
Öldüm.
Salak. Aa, burada elmaslar var.
Yukarı. <laughs> Kalman yok değil mi?
Keşke elmas. Evet.
Keşke skin set yerine school kodu da olsaydı.
<laughs>
Kendi kafanı alıp vururdun oraya gelirdi elmaslar. <laughs> Yine anlamadı bence.
Adamla 1v1 kaldık. Öleceğim.
Öleceğim. O psikolojiyle gidersen tabii ölersin. Sen orada pus kanka.
Zaten öleceğim ki oğlum.
Ben adama info vereyim. Karşı takımdakine.
Adama.
<laughs> Adam olmadığı için.
<laughs> Bana değil ama adama.
Dur bakayım öbürü nerede? Tolga geliyor arkandan.
<laughs>
Sanki birazcık geç söyledim ama neyse.
Abi ya. Ben de aşağıdan vuruyor zannettim.
Skin. Ben bunu 2016 yıllarında kullanıyordum. Ben parta girmedim.
Kullanıyordum. Senin değil ama. Taş kılıçlı adam öldüreceğim.
Parta girmeyi unuttum. Evet arkadaşlar, yeni bir partla karşınızdayım.
Gerizekalı.
Parta girmeyi unuttum da arkadaşlar. <laughs>
Ortaya direkt
Diye koktu lan çocuk.
ateş topu atmadı. Ateş topu atmadı.
Kim? Öldün mü sen?
Klavye kırabilirim. Evet.
Ama bilinmeyen bir sebepten öldün.
Bir iki part daha atarız. İşte o işte. <laughs> Bilinmeyen bir sebepten.
<clears throat> Adamda bir şey var mıydı?
<coughs> Bilinmeyen. Yok. Hiçbir şey yok.
Hiç mi?
Yok. Şey yok.
Millet yok oğlum çevremde. Çevremde adam yok ki.
O millet yok oldu. Aa bak, iki ada ötemde biri var.
Aha gördüm. Adam var.
İki ada ötemde.
Gördüm.
The
Ama o bana çok fena göz.
Eagle. The Eagle. Bak. The Eagle yani The Eagle.
Oradan. Son anda kaçtım.
Dur.
Ateş topu attım.
Nasıl bir mantıktır bu? The Eagle 66. Woo, niye bir sık The Eagle değil lan bu? Dur.
Ya ne kadar.
Konuşamadım. Zekiyim işte. Yapma lan yok. İlerle.
Kaçmaya çalıştı ama işe yaramadı.
<laughs> Lan düştüm.
Zaten ölmüştün ya sen. Neyin kafası?
O da var. <laughs> Trollemeye çalışıyorum. Gerçi olmaz mı? Az önce aşağıda biri hiçbir şey yapmıyorum değişik.
Ne yapıyorsun lan? Değişik. Seni döverim ha ben.
Seni döveyim ama ne diyorum lan ben? Muçuk muçuk.
Sıkıldım.
İskelet spawn ettim, gördün mü? İşe yarıyor ha.
Öpüyorum seni.
Dur bir lan, yemek ye.
Ya benim niye tek kafam gözüküyor, kollarım ve bacaklarım bir de gölgem yok.
Aç. Çünkü görünmezlik veriyor oyun sana.
Bekle, niye vücudum gözükmüyor?
Sana ne? Oyunu neden sorgulamaya çalışıyorsun kardeşim?
Tam görünmezlik verdi anladık da. Bir tek kafam niye gözüküyor? Ha? Katana top 3'ün kafası. Elimize alamıyoruz mu?
Aldırmıyor.
<coughs>
Tolga görüyor musun nasıl olta kullanıyor?
Nerede?
Kankam kaşınma.
Sen olta kullanmak. Sen olta kullanmak.
Ben kullanmıyorum, o adam kullanıyor işte.
Oğlum bak. Aldan kartopunu yapacağın yolu bir kere dört bloklu atlama şeyine. Yani.
O çocuğu.
Gerizekalı atlarken kartopu falan tutsaydın da kazandım.
İkisi de öldü yalnız. Fark ettin mi?
Kazandım.
GG.
Kazandım.
Evet bitti.
<coughs> Kime çok güzel oynadı yazdım lan.
GG S yazdım.
Ayrıca
S easy ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
evet, lobiye dön.
Yarın yayın
Lobiye dön, lobiye dön. Lobiye dön.
videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Onun haricinde yarınki videoda yarın da gelecek arkadaşlar. Dünkü attığımız video olan Türk Tycoon'u da izlemeyi unutmayın. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.
Ve çok öldük. Hadi bay bay.